Spiker konusunu tekrar.
Ne o?
Aa, FIFA, aa, bir site sahibi. FIFA'nın Türkiye sitesi sahibi gibi bir şey misin? Fifamods nokta com. Valla spikerlik konusunda ne olduğunu söyle. Yani öyle bir şey yok.
Bilmiyorum, hiç öyle bir şey yok. FIFA Moskova.
Ee, hani senin sesin olsa ne düşünürsün? FIFA on yedide ama öyle bir teklif de yok, şey de yok.
Gayet iyiydi. E, süper olur. Evet.
Haber yani haber yapıyor ise. Teşekkür ederim diyor. Fifamods nokta com.
Biz teşekkür ederiz FIFA Moskov'a.
Sağ olun, siz nasılsınız? Kemal Bollu.
Çok teşekkür ederiz Kemal. Sağ ol. İyi akşamlar sevgili Kemal.
Sürekli takipteyim. Yayınları kaçırmıyoruz. Kayda alıp siteye koymayı düşünüyoruz. Ee, site yalnız şöyle bir ricada bulunca eğer siteye koyacaksanız da adresimizi belirtirseniz çok memnun oluruz.
Evet. Evet. Batuhan için önemli ya. Mavi Pasta.
Evet.
Twitch T V Mavi Pasta adresini belirtirseniz siteye koyacaksanız da çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz o konuda.
Evet, çok seviniriz.
İlginize şimdiden teşekkürler.
Teşekkürler gerçekten.